Merhaba arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Daha önceden de Forex ile ilgili alım satımlarla ilgili videolar paylaşmıştım. Bu yeni bir videomuz. Açmış olduğum pozisyonlar ve kapatmış olduğum pozisyonlar şu anda ekranda görünüyor. 3000 dolarla başlayıp sonrasında karı gördüğüm 0.88, hani küçük küçük vuruşlar yaptım. Hani tam bir belirgin bir yer olmadığı için hem buy yönünde hem sell yönünde şöyle küçük küçük şöyle bakın arkadaşlar. Sonrasında biraz zararla kapattıklarım oldu çünkü stop loss koydum. Erkenden kapatsın diye, zarar olmasın diye. İyi ki de kapatmışım. Eksi 2.80 dolarla kapattık. Sonrasında yine kuruşla karımızı aldık. Sonra tekrardan 88, sonra 72 dolar kar ile kapattım. Sonra 24 dolar kar ile kapattım. Sonrasında 1.